Yeni gözlük almışken ve güneşi de böyle görmüşken ben yürüyelim diyorum ama yok be, direkt arabayla gidelim diyorum. Şimdi hava çok yağmurluydu. Hava bu kadar yağmurlu olunca ne yaptık? Geldik odaya biraz dinlenmeç.
Evet, al anneciğim.
Geldik odaya birazcık dinlenelim dedik. Bir kahve içtik.
Biraz uyuduk.
Biraz biraz iyiydik.
Siesta.
Siestamızı yaptık gelmişken. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Şimdi yine bir yemek ve kahve için merkeze.
Direkt yemek yiyeceğiz mi?
Yürüyelim bir bakalım. Hondos City Center diye bir yer var. Oraya da bakabiliriz. Kozmetik ürünler %50 indirim
Gidelim.
civarı oluyormuş. Bir bakarız. Görürsek.
Neredeydi? Baktım mı haritada?
Hayır.
Aa, iyi tamam. Bakarız. Yine biz City Center'a doğru gidiyoruz. Son günümüz. Yarın sabahtan şeye doğru, Kavala'ya doğru yola çıkacağız.
Kavala da yağmurlu gösteriyor bu arada.
Böyle yağmurlu mu?
Ha, yani
Böyleyse, böyle yağmurluysa güzel.
evet.
%30 yazıyor burada.
30 mu? Yağmaz o.
%100 yazıyor yarın.
Aa.
Aa.
Evet.
O zaman yandık.
O zaman ben bugüne baktım.
Hı hı.
Hadi gidelim bakalım. Araba yine buraya park ettik limana. Burası ana yer gibi. Yalnız şey de güzeldi bugün Merviş.
Bugün iki kere geldik ama tek sefer parka girelim.
Marketin önü güzeldi, marketin önü. O denizde de şey yok, dalga yok.
Balık var mı?
Sakinlemiş. Baba.
Sabahki havaya bak, şimdikine bak sabah. Şimdi montu bile çıkardık.
Aynen. Sabah bir yağmur yağdı.
Bir alamet.
Çok da şey yapmayın dedi. Güvenmeyin. Edirne'de günlerdir ya da Trakya'da günlerdir yağmur dolu. Buraya bak.
Bakalım biz gidince nasıl olacak.
Kavala yağmur gösteriyor işte, onu merak ediyorum.
Ayşegül %30 diyor, Merviş %100 diyor.
Evet öyle gözüküyor.
Bu nasıl bir? İkisi de iPhone bir de.
Ben yarın için bakmıştım.
Ben de öyle baktım.
Sakin.
Göremiyorum ki.
Yunanlılar.
2 gün kafi ya Dedeağaç'a.
Bir gece iki gün hatta. İki gece değil.
Oradan ver elini Kavala.
Bir gece.
Ha gitmiş tamam.
Şimdi şöyle, normalde bu tatil biraz yarım tatildi, sonradan uzattılar.
Aynen.
O yüzden biz Gelelim şeyi. Ne oldu aşkım?
Siesta yapmalı bir tatil.
Bugün %70'miş, yarın %90'mış.
Ha, 90'mış bak.
Değişmiş.
Değişmiş. O yüzden gelelim buraları keşfedelim, öğrenelim, şey yapalım diye.
Ama derece aynı.
Ezberleyelim diye böyle bir şey yaptık bu sefer. Az önce Enez'le şey yapmıştık, kıyaslamıştık. Deniz açısından öyle yüzülecek bir yerini de Enez gibi bir yerini de göremedik açıkçası. Enez daha başarılı o konuda.
Sağdan çıkacağız bence de.
Çıkalım bakalım, o taraflarda açalım tekrar.
Ama ayakkabı.
Ayakkabıcıymış. Babala TV. Sana sesleniyorum buradan.
Ayakkabı 22.
Senin markayı kapmışlar Babala.
Reklam.
<laughs> Öf ne koktu be.
Öf, evet.
Daha yeni şeyin videosunu gördüm bir de İsviçre'de Lauterbrunnen'de şey gelmiştik ya.
Öf.
Ne?
Hondos.
Honda Center. Merviş bunu istiyordu. Ne alacaksın aşkım buradan?
Bir bakacağım.
Evet, bakacağız.
Neye bakacaksın?
Bilmiyorum.
Sen neye bakacaksın?
Annemi hesap.
Güneş kremleri, kozmetik ürünler burada.
Kozmetikos nerelere bastın be kuzum?
Oo, bakmamız lazım.
Bakmamız lazım da nereye, denize getirdin bizi.
<laughs> Pardon. <laughs>
Kapalı zaten, bakamıyoruz.
Ama
Ya pazar günü kapalı, pazartesi niye kapalı? Yoksa bugün pazarda bizim haberimiz mi yok? Yanlış güne mi uyandık?
Bugün pazartesi.
kapalı mı cidden?
Evet.
Neden?
Ana. Ya benim şaka alacağım yer de kapalıysa?
Hadi sağdan gidelim.
Ama
Ya benim şaka alacağım yer de kapalıysa ne yaparız?
Amin.
Yarın sabahtan uğrarım ki.
Yok artık.
o zaman da kapalı.
Niye yol vermedin?
Abla yaya geçidindeyiz.
Biz ne güzel yaya yaya gidiyorduk. Çantalar güzelmiş ha. Kaç euroymuş?
Cüzdan da güzelmiş.
Yazmıyor ki.
Anne, anne.
Arkasında yazıyordur o. Ha şurada yazıyor. Şu 145 euroymuş Merviş.
Cüzdan evet küçük.
Güzel.
Ram pa pam param pa pam. Aa.
Güzelmiş.
Cüzdanlar da güzelmiş.
Sana aldık, buna lazım.
Sana almadık mı kızım?
Aa.
Evet almadık.
Buraya sakladım ben kendimi.
Tipleri güzelmiş ya çantaların.
Şu güzel duruyor, değişik.
115 euro.
140 mı?
140 euro. 105 euro.
105, 75 var orada.
Euro.
Euro.
Demek cüzdan istiyorsun ha.
Ayıcık koymuşlar buraya.
Ayıcık mı koyacaksın içine?
Şimdi ben bir Gyros dedi. Kimisi çoğu kalmamış, şurada da şeylerde gözüküyor. 4,5-5 civarı fiyatları zaten. Bir normal pitada bir tane de panini olarak aldık. Bir kümülatif yorgunluk mevcut ya. Bir total bir yorgunluğumuz var. Bakalım gelsin çekeyim onu da. Yavaş yavaş Dede Ağacın sonuna doğru geliyoruz. Çakı için gittim, kapalıydı bu arada. Pazartesi günü kapalı olması da çok enteresan bir şey. Yani pazar günü açık tutup pazartesi mi kapatıyorlar, ne yapıyorlar? Anlamadım. Azıcık döner kalmadı diye buttan yapıyorlarmış. Öyle bir şey yapmışlar. Panini'deki böyle yapmış. Bunu da
Onu da şişten yaptırdım.
tırnak bileği dürüp yapmış gibi yaptı bunu da. Ben böyle bekliyorum arasını kesip koyacak diye düşünüyordum.
Evet.
İçecek aldı mı?
Almadım. Ne alacağımı bilemedim.
İyi. Ne verdik şimdi bunları?
8,5.
8,5 mu?
Evet.
İyiymiş.
Allah Allah. Neden öyle acaba?
Şu kocamandı.
Onu mu istersin bunu mu Ayşegül?
Yorumları alalım kızlar.
Ay buradan mı çekiyorsun?
Bir Alman döneriyle
Yarışamaz.
yarışamaz. Ya Türk döneriyle bile. Türk. Gerçi döner yoktu hani tavuk koydu içine.
Evet o ayrı.
Ama
Ama Alman döneri şov yapar.
Çok güneş oldu.
Dondurma yemedik burada. Hava güzel ama sırtım tutuldu orada otururken. Nasıl oldu o iş ya?
kim bilir?
O kısmı anlamadım. Aynı yerde dön dolaş dön dolaş olduk. 2-3 sefer daha gelsek bütün esnafı tanıyacağız.
Aynen.
Roberto Cavalli. Saat fiyatlarını göremedim, bakamadım.
Zara'da oturmaya yer var mıdır Merviş? İnşallah vardır.